Ya ben amına koyayım seni.
Aha top lan top.
Top top top.
Az önce kendin yaptın bunu bana. Yürümeye çalıştım.
Yerim seni.
Önden giden bencildir.
Gidebilirsem
Dur oğlum dur.
Köşede ben sıkıştım köşede.
Sana Canım.
Abi bas abi.
Dur.
Dur. Ne yapıyorsun?
Ah!
Oh. Ne var ha?
Ya Mert gerçekten dalayarak ya.
Abla.
Buraya. Abi.
Sana Vurma ama seni s**erim bak götleriğine ha.
Oğlum lazona çarpılmıyor.
Sana sevdanın yolları.
Abi buradan nasıl Abla nasıl atladın?
Kendim.
Hayır ölmedim.
Ya bir de aşağıda paraşüt açıyorum amına koyayım.
Amına koyayım paraşüt açtım ya.
Hayır.
Kordi balığı, kordi balığı.
Çok eğlenceli.
Ya aptal, aptalsın sen, aptal.
Abi nasıl çıkacağım oradan? Oh.
Aa bak yine aynı şey oldu.
Koşmadan.
Amına sikeyim.
Oraya bak, oraya, Kore'ye bak, oraya
Şerefsiz.
Abi.
Sen geçemezsen onlar da geçemez. İttir sürekli topu.
Sakin,
Seni bırakırlarsa ittir topu.
Tut sabit tut bak. Böyle. Heh, çık ablacığım.
Koş. Daha ne ya, yavşak kazanacağım diye hemen önden koştu ya.
Ya.
Aa benden önce biri bitirmiş, ben ikinci oldum.
Ya. Her şeyi hesaplayan bir mentalist vardı. Hop hop.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ne koydum ha? Ne koydum ha?
Helal Tukan abi, helal abi, helal.
Hayır.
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 Lazona bak Lazona.
Şerefsiz.
Oha!
Lan size.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var beni bekleyen.
Lazım ayarlayacağım ipe.
Abla ne yapayım?
Hadi Black
Çok zor ya.
Helal Emin, helal Emin. Helal Emin.
Arabadan defans yap kendine, çok iyi.
Oğlum etsenize iki, iki arabasınız yukarıda.
Aman değil.
Öldürdüm kanka. Hepsini yendim. Dört kişi öldürdüm.
Arkadaşlar takım oyunu.
Hadi arkadaşlar, hadi.
Mert sen ne yapıyorsun?
Devam et.
Oha ama oha.
Ya siktirin gidin abi. Mert beşini öldür. Sana on bin lira veriyorum.
üç bin lira ver hepimize şapka.
Evet öyle.
Hayır lan. E, alayım.
Adam başı, adam başı bin lira ver. Adam başı bin lira ver.
Harikasın. Yoksa.
Arayın. Arayın.
Geri geri.
Hop.
Abi.
Gece gökte doğar ay.
Ağzına sıçarım senin böyle.
Hadi bunu da aldık bitirdik. Haydi.
Haydi.
Yok duymadım, ne dedi?
Gelin arabaları.
Mert ne yapıyorsun?
Bu da mı düştü?
Yani çok da kolay oldu sanki.
Ya kolay molay oldu diyorlar oğlum. Bizim bunları bak çok ağır sikmemiz lazım bak.
Siz kafayı mı yediniz bu takımı karşınıza alarak diyor.
Kafayı yedik abi.
Ya.
Tamam kaldık orada.
Yapmayın. Hayır ben bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum.
Yaparsın.
Yardır yardır yardır.
Hayır! Dönmüyor. Space yok bu oyunda.
Abi.
Ha tamam tamam bizimkiler burada.
Hayır!
Oha.
Bizimkiler artık yok kanka.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит.
Ya abi ne
Yam yam koyayım yam yam bakıyor bakıyor izliyor. Full
Темная ночь, только пули свистят.
Kamerayı kilitlemiş. Nereye uçuyorsa benim karakter kamerası orayı görüyor.
Senin peşindeydi full.
Alamıyorum da Allah kahretsin.
Vur.
Emin vur.
Vur lan şuna.
Темная ночь.
Seni ne zaman vurmamayı tercih ettiğim bir el oldu.
Çok.
Helal.
Bir tane. Bir dakika ben istemediğim adamların yanındayım ya. Of.
Tamam kazanacaksın sonunda gel bakalım. Abi aman ha.
Aa. Hayır ya.
Hayır ya. Hayır ya.
Götürüyor götürüyor.
Hafif sollu gelin böyle.
Aa durun beni düşürdünüz.
Aman.
Götünü patlatırlar öyle götünü.
Merminiz sınırlı unutmayın.
Ananı Ananı s**eyim ya.
Hayır.
Vallahi çok sinirleniyorum bu oyunun mekaniğine ha. Ben bu G T A yapımcıları götlerini sikeyim.
Abi sana enchant lazım enchant.
Enhance, enhance.
Sait kaç, Sait kaç. Mert bekle.
Kaçtım kaçtım.
Ne yapıyorsun? Patlayacak.
Küpe düşüreceğim bak seni.
Oğlum patla artık. yirmi tane mermi sıktım adamın üstüne.
Ya bu ne ya?
Ay düşürdüm.
Ya.
Ya da sıkma tehdidiyle bekle yavaşlat.
Tamam ben de öyle yaparım o zaman.
Ya.
Ya kanka, kanka kendim düştüm ya.
Mert ne yapıyorsun?
Düşürdün mü?
Mert ne oldu?
Bilerek öyle vurdum oğlum.
Emir'i aldım aşağı.
Hayır ya.
Düştü mü? Düştü mü ya? Onun üstünden.
Ya kanka.
Lazona ne yapıyorsun kanka?
Yine kendi düştü de.
Karakter ileri geri kendisi kendisine ama çok toksik, birbirimize falan da vurabiliyoruz.
Oo.
Yok biz de öyle şey yapmayız.
Burada toksik bir insan yok ki bizim ekibimizde.
Yok hiç, ben toksik.
Var var onu yaparız. Ben vururum. Bir şeyler açıklamak istiyorum.
Bak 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 bak.
Bedir, Bedir. Sen üstüme kuruyorsun.
Arabamı ters çevirdin. Ne konuşuyorsun?
Yapma. Tuğkan abim, abim.
Ali.
Abine sokayım.
Abim
Dedim, bas.
O bana vuran kimdi? Sen miydin?
Siktir git.
Tamam ben ipe bassam da Mert geçemeyecek zaten.
Ya arkamda
Tamam, buradan ne yapacağız?
Ben geçeceğim sen
Ben hiç dokunmadım bile abla arkandan.
Panik yapıyorum, panik panik.
Abla arkamdan gelmeyeyim mi?
Çok yapışıyorsun.
Ya ben bebeği döverim ha.
Ya.
Beni bak düşürdü F basmayıp ya.
Yol kapalı.
O-
Siktir git. İn aşağı amına kodum. İn.
Biz gelmeyiz oraya.
Hadi Efe basın be.
Aşırı zor ama.
Hadi ben de gittim.
La siktir git yarram. F basacaksan beni basmamı niye bekliyorsun?
Eee buradan gel.
Hayır.
Kanka orada
Allah abi, Allah abi, Allah abim benim.
Helal lan, helal lan. İşte Allah adamsın lan.
Canım abim.
Kara geceler üzerime titreyen.
E ben oraya gelmiştim, bana hayır dediler.
Abi.
Oğlum havadaydım lan.
Böyle bir şey.
Seni çok pis de.
Ya.
Dua et geçtim. E, burada ne yapacağız?
Dakikalar geldi.
Emo, Emo çok özür dilerim.
En tehlikeli saatleri başladı.
Bir dakika şimdi
Kanka düz geliyordum.
Olmadı.
Bu, bu hamleler var ya dü- düşmanı belli etme haritası bak.
Düz geliyordum. Pardon.
Ben isimleri de göremiyorum şu anda.
Helal lan bak bu üçlü dost, bu üçlü dost. Mesela şu kar- karşımdan bir
Var.
Ben dümdüz geçtim.
tanesi geliyor.
Yok,
Gel düşman öldürme kendine.
Mert.
Az, az önce vurdun abla bana.
Mert dokunsam çıkar mısın?
Tamam ya halledeceğiz.
Kardeşim.
Kordi gel kardeşim.
Abi karşıdan bir şey geliyor.
Dikkat et.
İzin veriyorum bu kimse.
Sabit
Geç kanka.
Kordi dur.
Harika.
Bunu kontrol etmek çok zor.
Az sonra sen de geç.
Ben de geçebilir miyim?
Oraya
Lan bu ne geçiyor amına koyayım?
Geç, geç.
Geçmeyecek lan bu.
Canım abim ya.
Benim abi bana dokunmazsan sevinirim.
Gel kardeşim.
Ben sakin. Bak.
Hayır.
Seni var ya ağır zıplatacağım. Hop hop.
Kim korkuyor?
Fulya, ben seni koruyorum. Git önden.
Tamam.
Lazona geç kanka.
Sayna yapma, Sayna yap.
Bak Kore'ye bakın.
Sayna yapsanıza ya.
Kore'ye Bakın.
Oraya herkesi toksikliyor.
Kore'yi sikelim.
Bu kim?
Adını görmedim.
Kanka it beni, it beni.
Abicim.
Ben şu an Kore'ye öldürmeye geliyorum.
Oğlum bu araba geri gitmiyor.
Var ya, Sayna'nın-
Nerede Koray? Ali gel.
Sayna'yı öldürürsünüz.
Koray, Koray.
Çiroz götleri
Benim orada işim
Tamam Kordi bulaşmıyorum.
Şu arkamdaki kim benim ya?
Bak, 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 Ya oğlum.
Kıpraşma. Önümdeki kim?
Öldü
Orada Orada.
Ali sen şu altındaki araba bir gitsin.
Ulan
Yardır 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 yardır. Bu ne amına koyayım?
Kanka, Kanka.
Kordi Kordi bizi sikerler Kordi.
Ezince patlatıyor.
Tamam helal abi. Abi
Geç geç geç.
Lan bu araç geri gitmiyor.
Peki.
Abi
Ha aynen Koray sandın kanka.
kaskımı takayım da öyle gideyim.
Tut onu, tut onu.
Kanka hiçbir yapmıyor ki Kore'ye karşı.
Gel. Gel. Gel lan!
İşbirliği yapmıyor Koray hiç sakın.
Benim.
Şu sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Götürü
Abi ben üzüldüm amına koyayım.
Oğlum.
Ah,
Hep inşaatçıyım ya.
Abi
Koray dur dur.
O arkamdan gelen hayvan gibi gelen kimdi o amına koyayım?
Orayı durdurun, orayı durdurun.
Güzel ya.
Bak o kız. Bak lan
Abi geçmek için.
Bak Öldüm tabii.
Öldün mü?
Siktir git lan buradan.
Aa, abi bendim o.
Aa diye sayna sandım.
Sayna bir salla geçeyim. Sayna salla geçeyim. İttir ittir ittir.
Amına koydum seni.
Abi adamsın.
Arka taraf gelin benimle.
Abi tek umudum.
Geliyor itil onu itil onu.
Sağ rahat ol.
Abi tutuyorum.
Direneceğim.
Hayır.
Lazona bu çok iğrenç.
Helal Sait'im helal.
Bekleyin. Arkamda kalın. Sait. Sait.
Sait gitti Tuğkan geliyor.
Arkamda kal. Aa!
Tuğkan mı o?
Korku yok, korku yok abi, korku yok.
Korku yok zaten oğlum. Ben bununla bam yum kapışıyorum. Bam yum kapışıyorum.
İt hayır.
Şöyle bir ağırlığımı da verdim ona doğru.
Mert bas, Mert bas.
Ali vur bana, Ali vur bana.
Baba yapamam. Yaparsın oğlum.
Arkadan sapla bana.
Sıkan.
Oğlum yapamam. Yaparsın benim aslan.
Arkadan sapla
Koray!
Gel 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 gel.
Ya Koray.
Tukan abi! Tukan abi!
O sen miydin?
Ya ben böyle bir şey görmedim.
Ya.
Koray'ım benim o. Benim Koray'ım kanka.
Sayna geliyor, Sayna geliyor.
Koray'ım mı? Koray'ım mı?
Ya adamın ağası.
Şimdi
Bir dakika kanka, benim en öne kadar
Ya bitiyor yine ya.
Ne olur ne olur abi, ne olur
Bitiyor yine şerefsiz ya.
Saynam mı?
Lazana, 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 Lazana.
Saynam mı?
Oğlum bak sikerim seni ha.
Seni gel ileride düşeceksin.
Sıkıntılı sözler kaybedilmeye başlandı.
Sayna!
Abi
Sabit kal.
Sabitim, sabitim,
Sabit kal.
Arkamdaki kim? Ablacım, abla gelme, Daryola gelme.
Şey
Helal abi, helal abi.
Mert kötüsün biliyorsun değil mi? Ha?
Ah siktir ya yedik.
Biliyorsun değil mi?
Bu kim?
Final bayrağını görürseniz şey yapmayın.
Bu kim? Bu turuncu kim? Lazana mı bu?
Benim abi. Benim abi. Evet, evet.
Devam et, devam et, devam et.
Geri geri geliyorum abi.
Koray geliyor galiba.
Ön- Ya.
Lan ben?
Sait tuttum. Sait,
Tamam yürü devam et devam et. Koray düştü. Koray düştü devam et.
Sait gitme Sait.
Nasıl geliyor?
Sait'i tut.
Ben elimi sana verdim.
Emekçilere destek, emekçiler.
Bu bir.
Abi görüyorsun değil mi?
Pardon.
Fulya! Çok güzel. Fulya, Fulya bana vurursan çok...
Fulya abla ben diyeceğim sana hocam hoca.
Bowling oynuyorlar ya.
Fulya sana oyunun başından beri ettiğim bütün yardımları.
Geldi abi şimdi ya.
Lazona indir önünü.
Vay be Kordi.
Kıştım lan sana.
Vay be Kordi.
Helal.
Bir şey demedim ki abla.
Sayna hep düşmandı, siz dostken sattınız.
Bir şey yapamayız diyorum şu an.
Dostken sattınız.
Ağırdı. Ağırdı.
Durun da bitirek kanka şey uzamasın.
Oha uçan kim?
Ben de bitiremedim.
Lazana ne oldu?
He? Bir şey yok.
Ha tamam. Bas ona bas ona bas ona.
Biri ar- solladı solladı.
Oha, bir de havada basıyor ya. Şöyle üstünden tatlı. Oo.
Bak işte bu işte bu.
İşte bu.
Mert
Hey, oh, hey, çıkı.
Devirdim devirdim.
Ay sikeceğim Sayna gibi deliğini ya.
Nedir
Öyle bir şey mi var lan indim? Öyle bir şey
Arabayı al kaçır.
Arabaya binin bir şey yapın.
Oğlum on dakika buliledim, nasıl beceremediniz ya?
Harbi ya.
Helal
Helal takım, helal takım.
İşte bu.
Bravo.
Arkadaşlar bu eli biz kazandık bu arada.
Puan net bizi. Puan
Puan da ciddiyim bug oldu lan.
Neyse belki bir dahakini alırsınız.
Hayır ölen doğmuyor hepsi.
Lan siktir et, şey yapma o kadar.
Bırak
Dönüyorum bir de.
Bekle, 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 bekle,
Tamam, sıkıntı yok. Devam, devam, devam.
Koray ne yapıyorsun kanki?
bekle, bekle, bekle.
Sıkıntı yok.
Çok iyi abi, çok iyi dönüş.
Bir kim o Kordi'yi bizim base'e yollayan amına koyayım?
Eyvallah.
Pardon Sayna.
Geç abi geç abi geç abi geç abi geç abi.
Tamam,
Kazandık tamam, kazandık kazandık kazandık.
İndirme, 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 indirme.
İndirmiyoruz. İndi, o da indi.
Helal be.
Helal.
Helal sana be bravo.
Kim aldı?
Ya nasıl ya?
Nasıl ya?
Abi önümde durmayın.
Kapalı kapalı daha.
Şey yapın abi.
Ha kapalı da bak benim düzlüğümü bozduğunda ben şeyin içinden geçemiyorum.
Mobil olun ya, sürekli.
Mert yardım
Siktir git. Yarram, bana muhtaç kalacaksın oğlum bu el.
Direkt göm ona.
Buna böyle tut böyle.
Tamam. Tamam buraya.
Böyle.
Kitle buraya.
Bizim yanımızda gelen o kimse sarılı çarpmadan geçti. Ona çarpması lazım. Adamlar kaçırmıyor
İyi ya işte oğlum.
Hop hop.